Allah mazlumları zorbalardan korur. İbrahim Aleyhisselam'ın bir kıssası vardı. Bir zaman İbrahim Aleyhisselam eşi Sare validemizle birlikte Mısır'a gider. O devirde Mısır'da Firavunlar hüküm sürmektedir. Firavun zulümde en zirveye çıkmıştır. Şehrin giriş ve çıkışları kontrol altındadır. Gelen gidenlerin haberleri anında Firavun'a bildirilmektedir. Özellikle kadınlara karşı zaafı olan Firavun, gözüne kestirdiği kadını yanında alıkoyuyordu. Görevliler Sare validemizi alıp Firavun'a götürmek isterler. İbrahim Aleyhisselam'a sorarlar, bu kadın senin neyindir? İbrahim Aleyhisselam, benim kardeşimdir der. Sonra da Sare validemizin yanına gidince ona bir açıklama getirir. Bugün bana senden sordular. Ben de seni kardeşim olarak tanıttım. Sana da sorarlarsa beni yalancı çıkartma. Bu memlekette Allah'a inanan ikimizden başka kimse yok. Seninle eş olmanın yanında aynı zamanda iki din kardeşiyiz. Benim onlara kardeşimdir demem din kardeşliği açısındandır. Bekledikleri an geldi. Firavun Sare validemizi istedi. Görevli adamların eşliğinde Sare validemiz zorla Firavun'un huzuruna çıkarıldı. Anlama ve idrak kapasitesi zayıf ya da fitne çıkarmaya niyetli bir takım insanlar bu hadiseyi değişik yerlere çekmektedirler. Bir peygamber hanımını yabancı bir insana nasıl gönderirmiş? Hadiseyi baştan sona akıl gözü ile takip edenler bu olayda en küçük bir olumsuzluğun olmadığını görecekler. Hatta günümüze birçok dersler de çıkarmak mümkündür. Bu olay hadis-i şeriflerde şöyle haber verilmektedir. Sare Firavun'un karşısına çıkar. Hadis-i şerifte Firavun zorba olarak adlandırılmaktadır. Zorba Sare'ye yaklaşmak için oturduğu yerden ayağa kalktı. Sare o sırada zorbadan izin istedi. Abdest alıp 2 rekat namaz kıldı. Ve şu niyazda bulundu. Ya Rabbim, sana ve gönderdiklerine iman etmişim. Bu ana kadar kocamdan başkasına karşı ırzımı, namusumu korumuş isem şu kafiri üzerime saldırtma, beni ondan koru.
Firavun da Sare'yi bekliyordu. Namazını kılıp duasını eden Sare validemiz Firavun'un yanına döndü. Firavun kaldığı yerden yaklaşmaya başladı. Tam o esnada Firavun'un ayakları kendini tutamaz oldu. Olduğu yere yıkılıp kaldı. Aciz duruma düşen kuş gibi çırpınmaya başladı. Bu durumu gören Sare validemiz endişeye kapıldı. Firavun bu halde ölecek olsa sorumlu onu tutacaklardı. Sare validemiz yine Rabbine yöneldi. Ya Rabbim, bu ölürse benim üzerime atarlar. Onu eski haline getir. Zorba eski durumuna geldi. Ancak Sare'den de vazgeçmemişti. Tekrar Sare validemizin üzerine yürüdü. Sare validemiz bu sefer de izin istedi. Namazını kıldı, duasını yaptı ve aynı hadise cereyan etti. Bu olay 3 defa tekrarlandı. Firavun yaşadıkları karşısında dehşete düştü. Adamlarına emirler verdi. Bu kadını aldığınız yere götürün. Bana kadın diye getirdiğiniz şeytanın ta kendisidir. Benden uzak olsun. Yanına cariyelerimden birini de verin. Böylece Sare validemiz Firavun'un zulmünden, tecavüzünden korundu. Bir de yardıma mazhar oldu. Sare eşinin yanına gelince, "Ey İbrahim, Rabbim beni zorbanın şerrinden korudu. Bir de şu cariyeyi bize ihsan eyledi" dedi. Bunlar Mevlamızın ayetlerindendir. Her bir ayette insana bir mesaj vardır.